Teknolojioku'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Malum yaz geldi. Biz de o yüzden incelemelerimize biraz daha renk katalım, biraz daha doğa katalım diye kendimizi dışarıya attık ve bugün buradan sizlere sesleniyorum. Bugünkü konuğumuz arkadaşlar aslında çok hafif bir mouse. Bir oyuncu mouse'u ne kadar hafif olabilir? Mesela bir yaprak kadar hafif olabilir mi? Şimdilik hayır ama ona yakın bir model var elimde. Gerçekten hafifliğiyle ön plana çıkan bir mouse'un incelemesiyle karşınızdayım bugün. SteelSeries Rival 3. Peki bu fare genel itibariyle bizlere neler sunuyor? Oyunda ne gibi avantajlar sağlıyor? Aslında bugün sizlere bunlardan bahsedeceğim. Dediğim gibi son dönemde artık oyuncu fareleri daha da hafifleşmeye başladı. Çünkü oyuncular artık daha hafif fareleri tercih ediyor. Tabii ki bu genel itibariyle oyuncu tercihine göre değişiyor ama genele baktığımız zaman hafif farelere daha fazla talep olduğunu görüyoruz. Eskiden hatırlarsanız oyuncu farelerinin içine böyle ekstra ağırlıklar vesaire yerleştiriyorduk ama günümüze geldiğimizde bu tarz şeylere artık çok fazla gerek kalmadı. Peki bu fare bizlere neler sunuyor? Dilerseniz şimdi bunlardan bahsedelim. Öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum sizlere. Fareyi elinize aldığınızda gerçekten kalite hissiyatını sonuna kadar hissedebiliyorsunuz. Yani farenin tasarımında ve geliştirme aşamasında kullanılan malzemeler oldukça kaliteli arkadaşlar. Fareye baktığımız zaman sağ ve sol tıkın haricinde ön tekerlek, orta tekerlek, onun hemen arkasında bir tuş ve yan tarafta da iki farklı tuş yerleştirilmiş durumda. Tabii ki bunları biz oynadığımız oyunlara göre farklılaştırabiliyoruz. Örneğin ben Counter Strike oynarken şu yan tarafta görmüş olduğunuz tuşlara silahtan bıçağa geçme ya da bıçaktan silaha geçme atamasını gerçekleştirebiliyorum ve bıçak ile silah arasında hızlı geçişler sağlayabiliyorum. Bu tabii ki basit bir örnek. Dolayısıyla çok farklı oyunlarda çok farklı kombinasyonları bu farede tuşlara atayabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir özellik. Peki bunun haricinde bu fare bize başka ne gibi avantajlar sağlıyor? Söz konusu kablosuz fareler olduğunda bizler için önemli olan şeylerden bir tanesi de faremizin şarjı. Malum oyun oynarken şarj bittiğinde tekrardan faremizi kablo bulup şarja takmak zorunda kalabiliyoruz. SteelSeries bunu düşündüğünden ötürü oyun severlere farklı bir alternatif sunmak istemiş ve bu fareyi pille çalışır modda karşımıza çıkarmış. Elbette burada batarya da tercih edilebilirdi ama dediğim gibi pil daha hızlı bir şekilde değiştirildiği için oyuna kaldığımız yerden kesintisiz bir şekilde devam edebiliyoruz. Elbette bu tasarım kişiden kişiye göre belki değişiklik gösterebilir. Yani ben pilli fareleri daha çok seviyorken bir başkası ya pil hemen bitiyor, ben o yüzden şarjlı fareleri daha fazla tercih ediyorum diyebilir ama bu noktada SteelSeries güzel bir sürpriz gerçekleştirmiş arkadaşlar.
Bu farenin şarjı konektörle kullandığınız zaman tam 200 saat, Bluetooth modunda kullandığınızda ise arkadaşlar inanması zor ama 400 saat gidiyor. Yani siz buna bir kere pil aldığınız zaman bir sonraki pili ne zaman takacağınızı unutabilirsiniz. Dolayısıyla şarjı çok uzun gittiği için, pil süresi çok uzun olduğu için bu tarafta oyunlarda çok daha fazla tercih edebilirsiniz. Elbette avantajlar bununla birlikte bitmiyor. Farenin kullanım hissiyatı gerçekten çok konforlu. Elinize tam olarak oturuyor. Yani eliniz küçük olsa da büyük olsa da fareyi rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Benim elim ne büyük ne küçük, orta boyutlarda ama hani biraz daha küçüğe yakın diyebiliriz. Ben gayet konforlu bir şekilde bu fareyi kullandım. Peki SteelSeries Rival 3 Wireless modeli bizlere teknik özellik tarafında ne gibi şeyler sunuyor? Biraz da bundan bahsedelim. Bu farede arkadaşlar SteelSeries'in TrueMove Air Optical sensörleri kullanılmış ki bu sensörler 18.000 dpi'ye kadar bizlere hassaslık sunuyor. Maksimum hıza baktığımızda 400 IPS'lik bir hız görebiliyoruz. Gecikme süresi arkadaşlar 1 milisaniye ki bu artık günümüzde standarda yakın bir değer haline gelmiş durumda. Farede mekanik bir switch tarzı tercih edilmiş. Bağlantı tarafına baktığımızda 2.4 GHz'lik wireless bağlantının yanı sıra Bluetooth 5 desteğinin sunulduğunu da tekrardan hatırlatalım. Az önce değinmiştim, tekrardan değinmek istiyorum. Eğer 2.4 GHz'lik wireless modunda kullanırsanız 200 saate kadar, Bluetooth 5.0 modunda kullanırsanız da 400-450 saate kadar bir kullanım süresi sizlere sunulmuş oluyor. Peki gelelim en önemli sorulardan bir tanesine. Bu farenin ağırlığı ne kadar? Malum hep hafif bir fare olduğunu ön plana çıkarttık. İki tane pilin ağırlığı dahil arkadaşlar 106 gramlık bir ağırlığa sahip. Dolayısıyla şöyle elinizde tuttuğunuzda hani fare var mı yok mu onu bile anlamıyorsunuz ki pilleri çıkardığınızda zaten ağırlığı apayrı bir durum söz konusu. Evet, genel itibariyle biz bu fareyi beğendik arkadaşlar. Oyun performansı vesaire gerçekten çok etkileyici. Ayrıca ışıklandırmasının da son derece başarılı olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer bu fare hakkında bana sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa bu videonun altında bizimle paylaşabilirsiniz. Bizler de elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın.